Evet, şimdi Rusya-Ukrayna hattındaki son duruma bakalım. Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev başta olmak üzere çok sayıda kente saldırı düzenledi. Kiev'e füze ve İHA'larla düzenlenen saldırıda dört kişi hayatını kaybetti, on altı kişi de yaralandı. Şimdi öte yandan Amerikan Başkanı Donald Trump e, öyle bir ifade kullandı ki, Donald Trump ne demişti? Ben bu savaşı bir günde bitiririm demişti, değil mi Ocak'ta göreve geldiğinde? Şimdi de diyor ki bazen savaşmalarına izin vermeniz gerekir.
Sirenler susmadı. Kiev'de patlamalar yankılandı. Ukrayna'nın Rus havalimanlarına düzenlediği ve kırk bir uçağın hasar gördüğü saldırının ardından Rusya'nın misilleme yapması bekleniyordu. Hatta A B D Başkanı Donald Trump, Rus lider Vladimir Putin'le yaptığı telefon görüşmesi sonrası Putin yanıt verecek demişti. Beklenen oldu. Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e bomba yağdırdı. Başkent üzerinde siren sesleri gece boyu susmadı. Hava savunma sistemleri Rus füze ve İHA'larını engellemek için harekete geçti. Saatler süren saldırının ardından Kiev'de sivillerin yaşadığı bölgelerde büyük hasar meydana geldi. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko'ya göre hayatını kaybedenler var. Yaklaşık yirmi kişi de yaralandı. Rusya sadece Kiev'i değil, Ukrayna'nın farklı kentlerini de vurdu. Ternopil şehrinde endüstriyel tesislerin ve altyapının zarar gördüğü açıklandı. Kentte beş kişi yaralandı. Lutsk kentinde de beş kişinin Rus saldırılarında yaralandığı açıklandı. Washington gelişmeleri an be an takip ediyor. A B D Başkanı Donald Trump, Oval Ofis'te gazetecilerle yaptığı konuşmada Ukrayna'daki savaşa değindi. Bazen biraz savaşmalarına izin vermek lazım dedi.
They don't want to be pulled. Sometimes you're better off letting them fight for a while and then pulling them apart.
Putin bana karşılık vereceğini söylemişti. Saldırmaktan başka şansımız yok demişti.
And I gave that analogy to Putin yesterday.
Ona yapmamasını söyledim, durdurmalısın dedim.
I said, uh, President, maybe you're gonna have to keep fighting and suffering a lot because both sides are suffering.
Ama çok büyük bir nefret var. Bazen biraz savaşmalarına izin verip sonra onları geri çekmeniz gerekir.